Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Volkan Dükkancık bizlerle birlikte Marbaş Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığı Direktörü. Volkan günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın Şafak, hoş bulduk.
Nasıl bir güne başlıyoruz Volkan? Yani hani burada bundan sonra ne daha fazla ağırlık kazanır fiyatlama üzerinde, onu biraz açalım. Teknik grafikleri şimdi ekrana getireceğiz ama yarın merkezin faiz kararı var ve cuma aynı zamanda hafta başı, önümüzdeki hafta pazartesi günü iki dava var.
Evet.
Bunların nasıl bir etkisi olur fiyatlamalar üzerinde?
Yani böyle hoş, keyifli geçen Temmuz ve Ağustos'un ardından Eylül'ün bir parça sıkıntılı geçeceği belliydi. Senle son yaptığımız yayında da şöyle demiştik, hatırlıyorum çok net. Yani para kazanılacaksa Temmuz ve Ağustos'ta kazanılsın. Hatta endeks görecekse TL bazında zirveleri burada görür. Eylül'de bir soluklanırız. O soluklanma biraz erken başladı. Hani ayın ortalarına doğru başlar diyorduk. Hemen daha ikinci gününden başladı. Yani şu an bir dengelenme süreci var aslında. Yani ben şimdi burada sağlıklı düzeltme deyince tabii yatırımcılar biraz kızıyor bana. Ne yükseldik de neyin düzeltmesi diyorlar ama yani 9200'lerden Haziran ayı sonunda başlayan o yükseliş bizi 11.600'lere kadar götürdü. Yani neredeyse 2500-2600 puanlık bir yükseliş. Ve hani normal bir düzeltmede bunun üçte birini verirsin. İşler biraz bizde karışınca tabii o Eylül'ün ajandası yoğundu. Onunla birlikte biz şimdilik bu yükselişin yarısını aşağı yukarı geri verdik. Yani 9000, 11.600 dediğimizde 1300 puanlı kabaca geri verdik. 10.300, 10.400'ler önemli bir destek bölgesiydi. Aslında şu düşüş yani 10.800'lere kadar normal ve sağlıklı bir düzeltme olarak kabul ettik. Bunun altı işte biraz daha farklı dinamikler ve farklı fiyatlamalar devreye girdi.
Nereden düştük?
11.000, buradan 11.600 burası.
11.605. Evet.
11 tabii 11.600 yani tam çok önemli bir direnç değildi. Burası çok önemli bir direnç değildi. Ama burada zaten kısa vadede yorgunluk belirtileri almaya başlamıştık. Yani iğneler attık yukarı, 1, 2 olmadı. Sonra bir iğne daha attık olmadı. Aşağıda da RSI zaten o yükselişi desteklemiyordu. Daha sonrasında bir düzeltme geldi. Özellikle saatlik grafiklerde biz 11.600-700 civarında biraz dikkatli olalım dedik. Aslında bu dikkatli olmamızın iki sebebi vardı. Dikkatli olun dememizin iki sebebi. Bir, bu yükselişi bir görmezden gelmememiz lazım. Biz hep son birkaç gündeki fiyat hareketlerine aldanıp hiç bitmeyecekmiş gibi hissediyoruz yükseliş. Düşüşler için de aynısını söylüyorum. Mesela iki gündür gelen tepkiye dün tepki başladı. Bugün muhtemelen biraz daha devam ediyor olacak.
Evet, sınırlı kaldı ama.
Şimdi de hiç tepki gelmeyecekmiş gibi düşünülüyor. Dolayısıyla biraz orada arada bir böyle bir adım geriye çekilip büyük resmi okumaya çalışmak lazım. Bu yükselişin bir düzeltmesi bu. Sebebi ne olursa olsun. İlla bir bahane buluyoruz. Kimi zaman ekonomik verilerle ilgili buluyoruz. Kimi zaman artan siyasi gerginliklerle, kimi zaman jeopolitik risklerle bu bahaneyi buluyoruz. Tabii normalde ilk etapta bir 11.200 üzerinde tutunur muyuz dedik ama orası böyle çok şey değildi. Hani çok güvenilir bir destek değildi. 10.800'ler önemli bir bölgeydi. Buraya kadar geldik. Burada tutunma çabası varken işte hafta sonu biraz daha işler karışınca bir tur daha geldik. Geldiğimiz seviye yine önemli bir seviye 10.400'ler.
Daha önce böyle geçmeyi deneyip yaklaşık 10 gün boyunca zorlandığımız ve geçtikten sonra da hareketin ivme kazandığı bir bölgeydi burası. Dolayısıyla geri dönüşlerde buranın bir yatay önemli bir geçiş destek noktası olduğunu biliyorduk. Aynı zamanda 100 günlük ortalamamız da aynı yerlere geldi ve dolayısıyla 10.400 önem kazanmış oldu burada. Şimdi 10.400'ün üzerinde belli riskleri fiyatladık. Yani ve piyasa dedi ki, yani şöyle işliyor dinamik genelde. Bir risk ortaya çıkıyor. Piyasa hızlıca bu riski satıyor. Satıyor ve sonra durup olayın nasıl gelişeceğine bakıyor. Eğer beklendiği gibi giderse tamam zaten biz bunu satmıştık deyip yoluna devam edebilir. Araya bir de Merkez Bankası'nın faiz kararı girdi. Tabii o önce hepimizi bir korkuttu. Enflasyon yüksek gelince Ağustos ayı enflasyonu. Merkez siyasette gerildi. Enflasyon da yüksek geldi. Büyüme de yüksek geldi. Acaba hani duraksar mı bile diye düşünenler oldu. Ama Sayın Karahan hafta sonu çıktı. Dedi büyümede çok bizi rahatsız edecek bir durum yok. Çünkü iş talebi iki çeyrektir yavaşlıyor. Enflasyon Ağustos'ta yüksek gelmiş olabilir ama ana eğilim aşağı yönde kalmaya devam ediyor deyince tamam merkez faiz indirmeye devam edecek dedi. Yabancı da aynı görüşte bu arada. Dün mesela Morgan Stanley'nin raporu çok önemliydi. Yani ılımlı büyüme, enflasyonla mücadele ve Merkez Bankası'nın faiz indirimi alanı hala var. Özetiyle bunu dedi. Dolayısıyla şimdi dünden beri hem bu sefer temizleyebilirsek senden rica edeyim Şafak'cığım.
Hepsini mi alayım?
Şimdi alalım hepsini. Şimdi bu yükseliş hikayesini anlattık. Şimdi düşüş hikayesine bakalım.
Evet.
11.600'lerden bahsettiğimiz kaygıyla bir düşüş yaşadık buradan.
Çok özür dilerim, sen de.
11.600'den 10.400'lere kabaca 1200 puanlık bir düşüş yaşadık. Şimdi bundan sonra ne devreye girecek? Buraya kadar geldi. Şimdi 10.400'e çok dikkat kesileceğiz. Buradan bir tepki aldık. Bugün de devam eder. Yarın da Merkez Bankası muhtemelen faiz indiriyor olacak. Yani ben 250 diyorum, 300'e de şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla 10.400-10.800 aralığında biz muhtemelen pazartesi günkü kararı bekliyor olacağız. O kararla birlikte yine dikkat kesileceğimiz nokta 10.400 olacak. Dolayısıyla neden 10.400 olacak? Burası çok önemli bir geçiş noktası. Bu hafta içerisinde tepki aldığımız nokta 100 günlük ortalamamız. Şimdi eğer o kararla birlikte burası aşağı geçiliyorsa o zaman tekrar bir adım, bu sadece bir ölü kedi sıçramasıydı diyeceğiz. Bir adım daha geriye çekileceğiz. Bu sefer 9800-10.000 civarına kadar yaşanabilecek son bir dalgayı göreceğiz.
Yani uzun süredir takip ettiğimiz şu yatay banda tekrar dönebilme, ama böyle bir risk var.
Bu banda dönmememiz lazım. Yani burada çok başka bir fiyatlama vardı. Evet, yani ben hala o banda olası bir piyasayı rahatsız edecek bir karar çıksa dahi 9800'lerin altını şu an senaryoma koymuyorum. En kötü senaryoda 9800-10.000 bandının tekrar yabancıyı oyuna sokacağını düşünüyorum. Hatta onlar genel itibariyle böyle şimdi dolar bazlı grafiği koymadım ama biraz daha hani sektör ve hisse konuşalım diye.
Haftalık grafik var. Geçelim mi haftalığa?
Haftalık grafiğe de bakalım. Haftalığa da bakalım. O aslında daha güzel bir gösterge olacak. Şimdi aslında hikaye çıktı burada ortaya. Daha temiz çıktı. Şimdi aynen öyle.
Evet, daha net görüyoruz.
Bu yaklaşık 3,5 yıllık bir trend. Ve bu trendde benim ilk baktığım nokta 22 haftalık ortalama. İşte orası 10.350-10.400 civarı. Şimdi ilk destek dediğimiz nokta. Burası kırılırsa geleceğimiz yer işte buralar. 9800'ler. Neden 9800-10.000 civarının altını beklemiyorum dediğimin şeyi bu. Esprisi bu. Burası çünkü bizim 3,5 yıllık ana trend desteğimiz. Bu trendin içerisinde, bu fiyatlamaların içerisinde zaten CHP'nin kurultay davası, jeopolitik riskler, Merkez Bankası'nın faiz arttırmak zorunda kalması, bütün bunlar aslında fiyatlara yedirildi.
Var mıydı?
Dolayısıyla bir tur daha bu kaygıyla bu trendi bozacak bir satış dalgası olmaz. Tekrar ediyorum, ben hala 10.300-10.400 civarında bu kararı da sindirecek bir süreç bekliyorum. Ama yani alternatif senaryomuz olmalı, oyun planımız olmalı. Yani piyasa için, piyasa açısından bizim için en büyük risk nedir biliyor musun? Plansızlık. Dolayısıyla biz hep golü plansızlıktan yiyoruz aslında. Gelişmelerin tamam bazen stop olmakta geç kalabiliyoruz vesaire ama hiçbir zaman oyun planımız yok. Oyun planını şöyle kuracağız. Tertemiz bir daha bir özetleyeyim. 10.400 şu an için bizim önemli destek noktamız. Merkez Bankası faiz kararını ve yarın muhtemelen 10.400 üzerinde, hatta önce 10.600'e, merkez 250-300 yaparsa 10.800'e kadar bir denemeyle yaparız. Cuma seans sonuna doğru biraz satış gelir, 10.600 civarı kapatırız.
Çok küçük parantez, dün 10.400'ün altını gördü.
Lütfen.
10.398 gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviyeydi.
Aynen öyle. Dolayısıyla oralar hani bir kendini bir şey etti, ispat etti ilk denemede.
Evet.
Ha, muazzam bir destek mi? Hayır. Baktığımız zaman grafiklere kırılan destek ve dirençlerle dolu her yer. Ama biz bir senaryo, strateji oluşturmak için bu destek dirençlere ihtiyacımız var. Diyoruz ki 10.400 üzerinde sakin kalalım. Eğer satamadıysak 11.200, 11.000 aşağı kırılırken artık bekleyelim. Satmak için acele etmeyelim. Ha, 10.400 kırılıyorsa o zaman ben yine büyük resimde şu gösterdiğim uzun vadeli trendde bir değişik beklememekle birlikte bir %4-5 daha düzeltme ihtimalini düşünerek bir sat al yapabilirim. Buna kabiliyetiniz ve yeteneğiniz varsa. Yoksa yine sakince bekleyip 9800-10.000 bandındaki dengelenmeyi beklersiniz. Pozisyon eklemesi yapabileceğiniz bir durumunuz varsa da olası bir 9800-10.000 bandına geri çekilmede pozisyonunuzu eklersiniz. Bu trend bozulmadığı sürece Ben endeksteki yönün yukarı olduğunu ve bu karmaşık ve zorlu Eylül ayının ardından yılın son çeyreğinde endeksin yoluna devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Yani Volkan, sen aslında burada Merkez Bankası'nı bir kenara koydun. Burada siyasi gelişmelerin tamamen fiyatlama üzerinde etkili olacağını düşünüyorsun.
Ya öyle ama çok majör de bir fiyatlama etkisi olacağını düşünüyorum.
Hafta sonu riski...
Çünkü atıyorum 10 birim fiyatlayacaksak bu siyaseti 7'sini birdik.
Tam o zaman başlıkları yani ne olur, sonuç ne getirir'e göre odaklanacak olursak o zaman nasıl bir senaryo var? Düştü, ertelendi gibi yani evet.
Tek bir cümle söyleyeyim mi? Evet. Yani ertelenirse hiç düzeltme yapmadan yola devam ederiz.
Ne olur?
Yani ya yok, gerek yok.
Tekrar mı zirve?
Evet tabii hem zirve hem de hızlı bir şekilde zirve. Yani tamamen bu dava düşer mi? O küçük bir olasılık görünüyor. Tamamen düşerse zaten hani mal almaya yetişemez yatırımcı muhtemelen bir süre. Yani olur da işte il kongresindeki benzer bir sonuç çıkarsa piyasa bir tur daha bu riski biraz daha fiyatlamak isteyebilir ama bir cümleyle özetlersem süreci, yani piyasayı rahatsız edecek bir gelişme çıksa dahi geri çekilmeler orta uzun vadeli alım fırsatıdır. Ben bu trendin tüm bu gelişmeleri içinde barındıran ve bu trendin üzerinde fiyatlayan piyasanın bu gelişmeyi de bu trendin üzerinde karşılayacağını, dolayısıyla geri çekilmelerin alım fırsatı yarattığını düşünüyorum. Çünkü enflasyon aşağı geliyor, büyüme beklentilerimiz yukarı revize ediliyor. Fitch'in sabah yine haberi vardı. Türkiye'nin büyümesini hem bu yıl hem önümüzdeki yıl için yukarı revize etti. Yani büyümesini yukarı götürürken enflasyonu aşağı getirebilen nadir ülkelerdeyiz. Hani şimdi bu tartışırız, çok uzun tartışırız. Nasıl oldu, nasıl becerdi, alt dinamiklere baktık mı, ayrıntılara baktık mı, belki fazlaca soru işareti var. Ama büyük resimde yabancı böyle görüyor. Dolayısıyla yabancının böyle gördüğü noktada 250 doların altındaki her fiyatlamada yabancı buraya bence para sokmaya devam eder. Son 14 haftanın 13'ünde para sokmuşlardı. Bir geçen hafta çıktı. Belki yani önceki hafta, bir geçen hafta da belki biraz çıkmıştır ama önümüzdeki hafta itibaren tekrar yabancının da oyuna dahil olacağını, o yüzden çok panik yapmadan sakince şu 1-2 günü geçirmeyi bekleyelim. Merkez Bankası da dün başlayan tepkinin bugün yarın devamını sağlar. Ama Cuma'ya ya şunlar bir geçsin diyenler yani %50 hisse pozisyonuyla girsin. Kredi kaldıraçlarından uzak dursun. Çünkü piyasada fırsat bitmez.
Peki şimdi yani risk açısından da ve tepkinin başlayacağı noktada da önemli endekslerden biri bankacılık.
Evet.
Keza geçen hafta bunu gördük. Dün de bir tepki hareketi vardı. Bu tepki hareketi teknik mi açıklanabilir? İşte arka arkaya gelen Türkiye raporlarının da bir etkisi var mıydı? Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Ben hemen bankacılık endeksinin de teknik grafiğini ekrana yansıtıyorum. Kapanışı da 15.035 seviyesinden yaptı. %1.76 primle kapattı bankacılık endeksi. Dün en fazla değer kazanan sektör endeksiydi. Peki teknik açıdan konuşacak olursak şimdi burada neresi önemli ki zaten o Eylül'ün başı itibariyle net bir şekilde kırılmayı evet net bir şekilde görüyoruz.
Kırılan destek var, yatay destek var.
Kalemi sana uzattım. Lütfen burada da hani dikkat edeceğimiz seviyeleri bize anlat ve burada ne etkiliydi? Mesela dünkü tepkiyi ne sağladı?
Hı. Şimdi bir defa şu 17.000'i aşamadık ya, ikili tepe burada kendini bir şekilde gerçekleştirmiş oldu. Aşamıyoruz dedik. O zaman biraz Biraz daha güç toplamaya ihtiyacımız var dedik. Aslında normalde bu kadar bir anda gerilmesek muhtemelen 15.500 civarında şu kesikli çizgilerle gösterdiğim yerin üzerinde, yani 15.500-17.000 bandında bu soluklanmayı ve güç toplamayı biz sağlıyor olacaktık. Ama riskler bir anda barınınca her zaman olduğu gibi ilk satılan sektör bankacılık sektörü oluyor. Sebebi bir, yabancının en çok pozisyonlandığı yer, en çok likiditeyi bulabildiği yer. Dolayısıyla likitte bulduğu yeri satıyor yabancı. Yani o yüzden bankalar biraz hızlı geri geldi ki aslında son bir aya, 3 aya baktığımızda da bankacılık aslında endeksin ve sanayi endeksinde gerisinde kalmıştı. Dolayısıyla burada ana desteğimize yaklaştık. Burada Nisan ayı başından başlayan ana desteğimize yaklaştık. Burada 1-2 gündür tepki çabası var. İki sebebi var bunun. Bir, ana trend desteğinden tepki geliyor. İkincisi, Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri Cuma hafta sonu Sayın Karahan'ın açıklamaları sonrası tekrar pas geçer mi, 150 mi yapar, 200 mi yapardan tekrar acaba 250-300 yapabilir gibi algılandı. Dolayısıyla ilk tepki de bankacılığa geldi. Yani Merkez Bankası'nın faiz kararı beklentisi dün bankacılığı yukarı taşıdı. Bugün de muhtemelen biraz daha bunun devam ettiğini göreceğiz. Bu trend korunur ise yani 10.400 ile bankacılık endeksinde 14.600 seviyesini birlikte izlememiz lazım. Bankacılık endeksi 14.600'ü korursa, yani bu çizdiğimiz desteği koruyor olursa bu bölgeyi, endeksi 10.400'ü korur. Kırılırsa ikisi birden kırılır. Yani endekste bir kırılma olursa bankacılık endeksi öncülüğünde olacak. Ona göre pozisyonları ayarlamakta fayda var. Ben bugün yarın buradan tekrar böyle 15.400-500'lere doğru bir tepki hareketi beklerim. Ama 15.500'ün üzerine önümüzdeki haftayı görmeden, o kararı görmeden atmayacağımızı düşünüyorum. Sıkışacağız. Yani çarşamba, perşembe, cuma 3 günümüz var. 15.000, 14.700, 15.400 aralığında sıkışan bir bankacılık endeksi göreceğiz. Pozisyonunuz varsa buraya muhakkak stop koyup bence şimdilik bekleyin. Cuma günü de 15.500 civarına gelirsek biraz risk azaltıp pazartesiye girin.
Peki şimdi burada yani ana senaryoda biz bundan sonra yani siyaseti bir yana koyacak olursak faizi, faiz indirimini, gidişatını konuşacağız.
Hı. Döneceğimiz tema bu.
Evet, ya bu tema peki hangi sektör endekslerini net bir şekilde etkileri biraz açalım. Bankacılığı anlattın. GYO endeksinin teknik grafiği var. Bir de birazdan tüm endeksleri göreceğimiz o toplu görüntüyü, grafiği de ekrana getireceğiz.
Aynen öyle.
Ama dilersen bir GYO'lara da bakalım. Yani burada net bir etkisini gördük. Yani şurada bir soluksuz çıkışı görüyoruz zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yaklaşık herhalde 7 gündür bir düşüş hareketi var değil mi?
Evet.
GYO cephesinde Volkan. Dünkü kapanış 5194'tü değerli izleyenler. Kapanış itibariyle de gün sonunda %1.45'lik primi takip ettik. Ancak yükselen trendin kırıldığını takip ediyoruz. Yaklaşık 10 gün önce parmakla şöyle uzaktan 10 gün önce başlayan bir kırılma.
Evet, şuradan gelelim. Şöyle bir kırdık. Burada yani algoritmamız da zaten yaklaşık 6-7 gün önce sata geçti kırmızıyla. Burada muazzam bir trend. Yani siz Aslında diyorum ya, bu işi biraz artık <laughs> algoritmalara gerçekten dökmek lazım. Bu arada ben bunun üzerinde artık çok ciddi çalışıyorum. Yakında inşallah güzel haberler de vereceğiz o taraftan. Şimdi benim baktığım bu grafik kadar bu alttaki grafik. Hep benim söylediğim RSL. Endeks görece grafiği. Burada o Mart ortasında yaşadığım siyasi şeyin ardından, ben çizemiyorum tabii burayı.
Evet.
Siyasi riskin arttığı dönemde yaşanan satıştan itibaren muazzam bir trend oluşturduk. Neden? Dedik merkez faizi arttırdı ama bundan sonraki hamlesi muhtemelen indirim yönünde olacak ve bu hareket hızlanarak devam etti. Ne zamandan itibaren? Haziran sonundan itibaren. İşte Merkez Bankası'nın faiz indirim temasını en güçlü fiyatlayan sektör gayrimenkul yatırım ortaklığı oldu.
Mesela burada RSI ile uyumlu ama BIST 100'de baktığımızda pozitif uyumsuzluk vardı.
Tabii yani bu şu demek, bu şey demek, RSL sürekli sürekli endeksin üzerinde performans göstermiş. Yani bu RSI değil, RSL benim kendi yaptığım bir indikatör.
RSI, RSL, evet tamam, evet.
RSL, endeks görece görüntüsü.
Endeks görece.
Bu bana şunu söylüyor. Ben diyor Mart ortasından beri ve Haziran sonundan itibaren güçlenmek üzere, güçlenmekle birlikte endeksin üzerinde ve son bir haftadır da yine endeksin üzerindeyim diyor. Yani ben faiz indirim temasını fiyatlamak istiyorum arkadaş diyor. Düzeltmesini de tamamladı. Muhtemelen 5200 kıramadı.
Ama düşeni kıramadı.
Henüz düşeni kırmadı. Dolayısıyla şunu diyor. Ben bu yükselişi sindirmeye çalışıyorum. Eğer önüme başka bir engel çıkarmazsanız ben burayı da kıracağım, yeni zirvelere yol almaya devam edeceğim diyor. Ha, şöyle bir risk var. 5090 bir boşluktu. Burayı şimdilik destek olarak çalıştırdı. Ortalık fazla karışırsa, yani piyasa ya biz bu riski önce bir satalım derse tekrar bir tur daha bir düzeltme gelebilir. O zaman 5090'ın kırılmasıyla aşağıda 4700'ler gündeme gelebilir. Yani gayrimenkul yatırım ortaklıklarına pozisyonunuz varsa ve gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksini takip ediyor iseniz 5090 sizin muhakkak stop noktanız olmalı. Burada biraz pozisyon azaltıp alt desteklerden 4700 civarından yerine koymak bir strateji olabilir. Ama şimdilik ben soğukkanlı bir şekilde 5090 üzerinde kaldığımız sürece buradaki pozisyonumu korurum. Hatta ve hatta burayı aşağı kırmadan bu 5270'te gösterdiğim bu düşeni yukarı kırarsak o zaman yeni bir hareket başlıyor derim. Pozisyonum yoksa yeni pozisyon alırım. Varsa arttırmayı düşünürüm. O yüzden 5090, 5270 sihirli rakamlarımız gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksi için.
2026 teması içinde yer alır mı GYO'lar, var mı şu anda?
Kesinlikle almaya devam eder. Zaten bu hareket aslında faiz indirimi temasından öte, yani faiz yüksekken dahi rekor kıran konut satışlarından geldi. Yani yüksek mevduat getirileri, altının muazzam primlenmesi. Orada bir dakika faizler inince konut fiyatları yükselir kaygısıyla zaten konut satışlarını önden bir hızlandırdı. Yani daha aslında burada faiz iniyor, işte inşaatlar patlayacak, dolayısıyla gayrimenkul yatırım ortakları coşacak fiyatlaması yok daha burada. Bu konut satışları çok para kazanıldı mevduattan, KKM'den, altından.
Bir kısmını hadi buraya kaydıralım diyenlerin satışlarıyla yaşanan bir hareket. Üstüne daha bunun faiz indirim teması gelecek. O yüzden 2026'nın ana temasında GYO'lar kalmaya devam edecek.
Peki metal eşya makine, bugün bu arada sanayi verilerini de alacağız.
Evet.
Nasıl bir performans söz konusu olabilir?
Şimdi yani sanayi bir süredir aslında onu da keşke koysaydım. Şimdi burada ben hani son bir gün, hani dünkü ve son bir haftaki getiriler üzerinden bu üç sektörü seçtim. Bunlar üçü endeksin üzerinde performans gösterdiler. Yani faizlerin temasını fiyatlıyorlar. Burada özellikle ben otomotivler bu ana endeksin içinde diye burayı tercih ettim. Mesela Tofaş öncülüğünde güzel bir hareket var. Otomotivler için de aynı şey. Yani her sene işte satışlar çok düşecek, çok düşecek diyoruz. Artmaya devam ediyor. Bu yıl da aynı şekilde gidiyor. Yılı muhtemelen rekorla tamamlayacağız. Yine aynı motivasyon. Kenarda o fazlaca biriken paralar bir şekilde buraya akıyor. Ama bilançolarına yansıtamadı otomotivler. Neden yansıtamadı? Çünkü çok ciddi bir fiyat rekabeti var. Çin'in elektrikli otomobil istilası var. Dolayısıyla bilançolar çok güçlü gelmiyor ama otomotivler için en kötüyü geride bıraktık senaryosu ortaya çıktı. Ford'un zaten Avrupa'da çok güçlü bir ihracat kası var. O öyle ayrışıyor. Tofaş, Stellantis'in beklediğimizden daha öte sağladığı motivasyonla pozitif ayrışıyor. Bu da metal eşya makine endeksini yukarı taşıdı. Burada da zaten görüyorsun Şafak, yine RSL endeks görece grafiği benim için önemli. Çünkü bizim derdimiz günün sonunda endeksten iyi gidecek sektör ve hisseleri bulmak ya. Al arkadaş, Haziran sonundan beri sürekli endeksin üzerinde bir getiri var ve son günlerde hızlanmış. Son günlerde hızlanmasının sebebi nedir? Merkez Bankası'ndan faizlerin beklentisi bu sektörü hareketlendirecek. Dolayısıyla bankaların yanına GYO ve otomotiv özelinde metal eşya makine endeksine koyduğumuzda faiz indirim temasını bu sektörlerin son birkaç gündür fiyatladığını söylememiz mümkün.
Peki şimdi açılış yaklaşık 3 dakika var. Tofaş dedin. Tofaş'ın da hemen ben teknik grafiğini ekrana getireceğim.
Bakalım grafiğine.
Tofaş cephesinde de tabii az önce altını çizdin. Önemli de bir haber akışı da söz konusuydu. Stellantis'te araç üretim sözleşmesi imzalandı. 256 milyon euro tutara kadar yatırımla yıllık 150 bin adet üretim kapasitesi sahip bir üretim sözleşmesine imza atıldı. 237 liradan dün günü sonlandırdı ve Tofaş'ta %6'nın üzerindeki yükselişi takip etti ki bu haberin de beraberinde getirdiği tepkiyi net bir şekilde hisse cephesinde gördük.
Aynen öyle. Çok pozitif ayrıştı dün itibariyle.
Ne ağırlığı ne peki metal eşya makinede?
Çok yüksek. Ford'la birlikte en yüksek ağırlığa sahip.
Dün evet, endeksin son günlerdeki hareketinde etkiliydi zaten.
Dolayısıyla evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii Tofaş'ın özelinde hareket olmakla birlikte otomotivler ya bu dönemi beklendiği kadar kötü geçirmediler. Onu söyleyeyim. Ve dolayısıyla önümüzde daha da açılacak bir alan var. Avrupa Birliği'nin büyüme beklentileri de mesela yukarı revize ediliyor. Orada da yavaş yavaş işler toparlıyor. Yani ihracat kası da o taraftan destekliyor olacak bu şirketleri. Şimdi Tofaş'ta bir 257 denemesi geldi. Burayı bir hafta boyunca aşamayınca bir Düzeltmeyle nereye kadar geldik? 100 günlük ortalamaya kadar ve burada da temiz bir trend oluşturduk. Tofaş elinde pozisyonu olan yatırımcı için hani net bir strateji çizelim. 220 seviyesi aşağı geçilmediği sürece buradaki pozisyonları korumakta fayda var. İlk hedefte yine 257'ler olacaktır. Buradaki bu dinlenmenin ve soluklanmanın ardından bir bu kadar daha hareketi ben Ekim sonrasında yıl sonuna kadar bekliyorum. Yani ben çok büyük bir <laughs> kaza bela yaşamaz isek 220 civarında dengelenen, 220-250 aralığında güç toplayan bir Tofaş'ın yıl sonuna kadar 300'leri kendine hedef yapacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada pozisyonlarımız varsa koruyalım. En kötü senaryoda bu 200 seviyesi, burada kesik çizgiyle gösterdiğim 200 seviyesi en kötü senaryosudur. Burası muazzam bir orta vadeli alım fırsatı verir.
Peki, takip edeceğiz.